Size bunu.
Ha, şey, e, Amerikan görevlisi verdi direkt.
Tamam, görevli, o görevli e, işleri hafifletmek için herkesi bize gönderiyor.
Öyle şey olur mu ya?
E, gönderiyor abi.
Yanlış bir bilgi almıştır.
Gönderiyor işte.
Ama bu basılı onlarda sürekli.
Tamam, basılı onlarda.
E hemen söyleyelim yukarı.
Abi söyledim abi daha önce de.
Konuşayım bir gönderdim. Söyledin mi?
Ta yıllardan beri aynı şey.
Ha, yıllardır.
Yıllar.
Allah'ın seversen.
Tabii. Yani bize gelmemesi gerekenleri bile bize gönderiyor. Hiç.
Amerikan mahkemesine göndereceksiniz değil mi şimdi?
Evet.
Evet.
<laughs> Alaka.
Yani
Bir de
Burası
bizi ilgilendirmiyor konu.
Ya ben iltica Tamam, ben iltica etmek istiyorum.
İsviçreli bir organizasyon.
Bunu söylüyorum.
Hı hı.
Benim Türkiye'de de can güvenliğim olmadığını polisler kanıtladı. Sahtekarlıktan tutanak tutturdum. Dava açtım polislere yönelik.
Peki.
Yani burada da Almanya'ya yönelik beni engelleme yönünde çalışıyorlar. Ya bunu da tutanağı tutturdum. Bunu da şimdi ilerletmem gerekiyor. Ben şimdi Amerikan konsolosluğuna, bu mahkemeye ulaşmam gerekiyor.
Biz sadece Birleşmiş Milletler'le e, bu göç bürosu var ya, onun ortak hazırladığı listeler var. Bunları Amerika'ya gönderin diye bu e, Amerikan konsolosluğu üzerinden, göç bürosu üzerinden buraya yolluyorlar. Biz sadece onlara bakabiliyoruz. Başka hiç kimseyle ilgili işlem yapamıyoruz.
Evet. Yani sizin geldi yeriniz burası.
Yani oradan mı işlemi başlatıp size mi geliyor evraklar?
Oradan işlem başlatamazsınız.
Nereden başlatacağım?
E, çünkü şey değilsiniz anladığım kadarıyla. Mülteci değilsiniz değil mi?
Evet. Yok. Türk vatandaşı.
Sığınmacı değilsiniz.
yok, Türk vatandaşı.
Ben ha.
Başlatamazsınız. İltica etmek istiyorsan <laughs> bilmiyorum ya, yurt dışına gideceksin orada. Bir şey yapacaksın.
Bir de vize başvurusu da buradan dediler.
Hayır bize hayır, hayır hiç alakası yok.
Amerikan konsolosluğu söyledi bunu.
Ha, böyle, yok, vize, vize
İşte söylüyorlar canım, söylüyorlar. Doğru söylüyorlar.
Abi nasıl söyler
Abi
burada değil.
bunu?
söylüyorlar abi.
Vize orada yapılıyor. Vize orada yapılıyor.
Yıllardan beri benim karşılaştığım şey, bunları dile getirdim ben.
Bir de
Eline kağıdı gö- veriyor, gönderiyor vatandaş.
arkadaki güvenlik bize U K O M mu? U H C
Şey işte o e, Mülteciler Yüksek Komisyonu dediğim o komiserliği.
Hah, oraya göndermiştir.
onun numarasını vermişti,
Ha.
dört yüz kırk dörtlü bir numara.
dört yüz kırk dört.
Oraya, oraya başvurun. Ya onlar bir şey yapar mı bilmiyorum ama onlar zaten bu işle ilgilenen kurum dünyada.
Yani onların ofisi ofisi
Bütün dünyada bunlar. Nerede o U N H C R?
Ama aşağıdaki polis için aşağıdaki güvenliğin verdiği telefon numarasına buradan ulaşıp en son buraya geliyorsunuz.
Abi
Yani evraklar buraya geliyor. Randevu
şey dedi.
abicim
buradan verilecek. Bilgisini verdi aşağıdan.
tamam.
Şimdi mümkün değil.
Birleşmiş Milletler'e kayıt olduktan sonraki gelenler buranın yeri.
Mümkün değil.
Buraya Birleşmiş Milletler'e kaydı olanlar geliyor. Kaydı olmayanlardan başkası gelmez.
Okey, işte onu söylüyorum. O, oraya da kayıt göç bürosuyla beraber yapılıyor. Ama belki o Birleşmiş Milletler'in yani U N H C R'ın e, şeyi olabilir. E, siz orada ayrıca bir prosedürü olabilir sizin durumunuzdakiler için.
Tamam.